Ben Filistinli çocuğum, açım, susuzum, geceler boyu uykusuzum. Kafese konmuş kuşum, kafesimde vurulmuşum. Gülmeyi zaten bilmem, ağlamayı unutmuşum. Ben Filistinli çocuğum, bir kuru ekmek bulsam boğazımda dizilir. Üstüme bombalar yağar, derilerim yüzülür. Annemi babamı vurdular, beni öksüz yetim koydular. Ben Filistinli çocuğum. Niçin üstümüze bombalar yağar? Niçin analarımız ağlar? Niçin dualarımız geçmez? Kimi esmer, kimi sarı, kardeş olmuş bütün dünya çocukları. Ama ben Filistinli çocuk. Niçin zenciyim? Ben de ekmek su isterim. Gündüz oyun, gece uyku isterim. Ana baba isterim. Sıcacık soba isterim. Savaşsız bir dünya isterim. Korkusuz rüya isterim. Ağlamak değil, gülmek isterim. Uzak ülkelerde çocuk olmak isterim. Şikayetim var. Hazreti Musa'sına, İsa'sına şikayetim var. Birleşmiş Milletler yasasına şikayetim var. Arapların alıp verdiği nefesinden, Yahudinin para kesesinden, dünyanın vicdanının sesinden. Ben Filistinli çocuğum. Filistin'de çocuk olmak, doğar doğmaz büyümemekmiş. Filistin'de çocuk olmak, kor üstünde yürümekmiş. Filistin'de çocuk olmak, kefenlere sarılmakmış. Filistin'de çocuk olmak, bombalara vurulmakmış. Filistin'de çocuk olmak, açlığı yokluğu bilmekmiş. Filistin'de çocuk olmak, kafeslerde ölmekmiş.